Ne haber? <laughs> Bay bay. Bay bay. Sen bize mandalina mı topluyorsun? Bin yıllık bir tarihi efsanevi bölgeye geldik. Tapınağa geldik. Şu kokuya bakın ya. Özlemişim be. Harbi diyorum özlemişim. Bırakabilecek bir şey değil çünkü bu müthiş bir macera. Orman adamı olduk biz de, ne yapalım? Herkese günaydınlar canlarım. Artık köyden ayrılmış durumdayım. Çok güzel bir aileye misafir olmuştum. Sabaha doğru kalktım. Tabii bir dağ tırmanışı gerçekleştirildi. Bir önceki bölümde son kısımlarda güneşin doğuşunu sizlere gösterdim. Mount Batur'a çıktık. bin yedi yüz metrelik bir dağ. Gece karanlığında çıktım. Yani sabaha doğru beş gibi çıktığım için etraf karanlıktı. O görüntüleri sizlere gösterememiştim. Ve bu süreçte orayı da tamamladık. Gündüz gözüyle güneşin doğuşunu gördük. Biraz dinlendik. Dinlenmemin sebebi de şu. Benim aldığım hava değişimi beni iyi etmedi. Kötü duruma ve kötü yola attı. Ve bu etapta baş ağrısı yaşadım. Ufak bir burun akıntım var. Yani bir grip oldum diyebilirim. Dinlenme modum öyleydi. Şu an çok iyiyim. Umarım hep de böyle gider. Bu bölümde ise farklı bir noktaya gideceğim. O bir sürpriz olacak. E tabi sizler de izlerken desteklerinizi esirgemeyin. Her zaman desteklerinize ihtiyacım var. Bu yarı yolda bırakabilecek bir şey değil çünkü bu müthiş bir macera. Her zaman izlemenizi istiyorum. Ve fazla uzatmadan herkese selamlar, sevgiler iletiyorum. Yola çıktık, bir otostopa bakar. Hadi bakalım. Ne haber? <laughs> Bay bay. Bay bay. Ya ne olmuş, bir tane alacağız ha. Amcaoğlu öyle bir yere tuzak kurmuş ki. Adım attığım yerde. Oh. Şu kokuya bakın ya. Oo, çok güzel. Özlemişim be. Harbi diyorum özlemişim.
Gel hele.
Adam durdu.
Durdu valla. You're good man bro. Thanks so much. I'm a YouTuber. <laughs> My brother Yenro, thanks so much. Kendisi uzun bir yol gidiyor galiba, öyle biliyorum. You are going to Indonesia, yeah? Oh.
Asli Bali.
Bali. Aa, Bali'ye kadar gidiyor. Yani şunu eklememde fayda var. Ben Endonezya'nın, özellikle Bali insanlarının tamam iyi olduklarını biliyorum. Ancak bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Olduklarını da bilmiyordum. Geldiğim günden beridir hiç dışarıda uyumadım. Net söylüyorum. Yaklaşık kaç gündür Bali'deyiz? Bir, iki, üç, bu dördüncü gün. Bak dördüncü gün. Dört gündür hiç dışarıda yatmadım. İnsanlar habire beni evlerine davet ediyorlar. Güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Otostop bu arada aktif yani. Bilginiz olsun, geçerli. Yarı yolda kalacağınızı düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Tam bir nakliyatçı olduk değil mi? Nakliyat işimiz var. Muhtemelen akşama kadar sürebilir. Zaman konusunda sıkıntımız yok. Gendro ile beraber gidiyoruz. Kendisine yoldaşlık yapıyorum. Böyle insanları görüyoruz, dışarıyı görüyoruz, yeni yerler görüyoruz, tapınaklar vesaire. Çok güzel böyle sanatsal dekorasyonu var Bali'nin. Böyle Gendro ile beraber takılıyoruz. Canımdır. Terima kasih bro.
No.
<laughs> Şimdi dostumla beraber yemeğe geçtik. Saatler akşam yediyi göstermekte. Sabah on birden beridir otostop çektim. Beraberiz, halen de beraberiz. Kuzeye doğru yol alıyoruz. Bu akşam kendisine misafir olacağım. Daha sonra durumu analiz edeceğim. Ona göre hareket edeceğim. Acı sosları olarak Bali çok meşhur. Acı sosu kullanıyorlar. Tabii ben tavuk istedim. Kendisi balık seviyor. Saatler akşamın sekiz buçuğunu göstermekte. Gendro ile beraber ne yaptık? Yolu bitirdik. Gendro'nun evine gidiyoruz şimdi. Gidelim. Let's go. Let's go. <laughs> Hello. Have a good night. Have a good night. Evet, Gendro'nun evine geldik şu an. Gendro'nun evi burası. Eşi ve çocukları var. Şöyle içeri girdik. Please your relax. Hello. <laughs> Okay, sit. Okay. Şimdi Gendro'nun büyük babası. Bunlar da Gendro'nun çocukları. Bu uyuyor. Üç tanesi. Şu kendi gösteriyor, evet. Bu da Gendro'nun eşi. <laughs> Gendro ve Gendro'nun kuzeninin çocuğu ve nenesi. Nenne. <laughs>
Cari jeruk ya.
Sen bize mandalina mı topluyorsun? It's okay, okay. So many. Mandalinalar burada böyle artık hazır kıvama geliyor yani. Şimdi Gendro bana araç durduruyor. Hello.
Betul, lah betul nih. Marah bukan bang itu.
Good morning sir.
Oh, bang itu bisa. Bang itu bisa.
<laughs>
Iya bang itu bisa. Ya, ya dah. Pokoknya yang datang ketiga yang yang
Oh, ini bang di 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 pertigaan di dengan nangka belum?
Böyle şirketten arkadaşları var. Aracı köşeye çekti. Böyle araç durduruyor. Şu an benim işi çözmeye çalışıyoruz.
Dalam apa sih? Kamu sini numpang sekarang ya, sama temanku, brotherku ini.
It's okay.
Ya, ya sini.
Okay. Aa.
Oke. Baik-baik ya di jalan.
Terima kasih bro. Terima kasih.
Sing lah bekal ya bagus.
Oke, kena bekal lah sudah.
Bang tentang bang, oke oke bang itu satu.
Okay.
Ya. Ini antar sampai pertigaan Besakih.
Okay.
Pertigaan Besakih.
Okay.
Ini antar.
Okay. Okay.
Saya balik sana. Ya, ya, no.
No problem. Okay. Okay. Thanks so much.
Ya, naik lah. Ya, ya.
Terima kasih. Adamsın.
Yo.
<laughs> Çok güzel insan.
Yo.
Çok güzel insan. Eyvallah.
Yo.
Terima kasih. Şimdi farklı bir araca bindik. Hemen şoförü tanıyalım. What is your name sir?
Komang.
Koman.
Ya.
Koman'la beraber yol ayrımına kadar gideceğiz. Yol ayrımından sonra ben rotama devam edeceğim. Let's go.
Yo.
Yol bize güzellikler katıyor. Virajlı zikzaklı yollar. Maceralı yollar ancak alışkınlar. mister Koman.
Ya, sip.
<laughs> Burada Salat rotası varmış. Az önce baktım navigasyondan. Oraya doğru gideceğim. Oradan sonra bir yol ayrımı beni bekliyor. Bakalım yirmi bir yirmi iki kilometrelik bir yolumuz var. Yollar hep virajlı ve böyle yeşillik. Her bölgesi böyle yeşillik. İnsanlar hep tarımla ve bir kısımları da turizmle ilgileniyor, uğraşıyor. Aşırı derecede turist var. Şu an kuzeydeyiz. Kuzeyin hemen doğu kısmındayız. Üst kısımda. Hello sir. Good morning. How are you? Gel elden gel. Do you have drink water? Do you have water? I mean give you. Okay, okay.
Where country?
Turkey.
Turkey.
Yes. Türkiye. Turkey.
Where you tourist there?
Outside. Outside sleep. Outside sleep. Outside sleep. Outside sleep.
Do you speak Indonesian?
Sorry.
Yeah.
Not speak.
Uh,
<laughs> Not speak Indonesian, sorry.
I a little English.
Little little. Me too.
Uh, a little.
Me too.
Where you going?
I will go to street.
But I just I just stop over there.
Follow street, yeah.
My home just over there.
Okay, okay. You can just stop.
If
I am in so walk, walk going.
okay, let's go.
Okay. What's your name?
Siri.
Siri.
Yeah.
I am in open videos.
Oh, all right.
YouTube channel.
Yeah. Okay.
Okay. Siri.
Yes.
Sorry, one minute. Siri. Yes, I am ready, Siri.
All right.
Yes. Siri ile beraber gidiyoruz. Hadi bakalım.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yes.
From Thailand. Oo, kapı kap.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Kapı kap. <laughs> Hadi bakalım. E, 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 ne işiniz var? <laughs> Hayırdır? <laughs> Bu erkekliğiniz, bu yürek yemişliğimiz neye? Gel. Bu noktaya kadar geldik. Geldiğimiz gibi direkt Madi bizi karşılıyor. Madi ile konuştuk. Gereken önlemler ve bilgiler hakkında ben birkaç cevap aradım. E şimdi dağ tırmanış yapacağız. Bize şimdi gelip ücretli olup olmadığını netleştirmek için Madi'ye söyledim. Ücretsiz dedi, bir sıkıntı yok, gidebilirsin. Ancak rehberler para istiyor dedi. Ben dedim ben tek başıma çıkacağım, sıkıntı yok. Gidebilirsin dedi, bakalım, umarım bir aksilik de olmaz. Bir sıkıntı da yaşamam. Kimse de beni rahatsız etmez. Ve ben bu gece teklerde konaklayıp artık yarın gün içerisinde tırmanışa başlarım diye düşünüyorum. Hedef biraz daha yukarısı. Şimdi bu adamla da konuştum. Şimdi bölgenin ücretsiz olmadığını söyledi. Benim en çok zoruma giden noktalar da bu oluyor. Buraya kadar geliyorsun. Tırmanışa geçeceksin. Senden ücret istiyorlar. Bakın işçi insanlar. İşte bunlara var ya, can feda. Kapı giriş bölgesine kadar geldim. Otostop çekmiştim. Arkadaş sağ olsun aldı. Ben yine gelip yüz yüze görüşüp öyle onay almak istedim. Kapı girişi şurası. Hemen göstereyim size. Burası dağ tırmanış parkurunun ana kapısı. Burayı geçebilirsin. Sıkıntı yok ama önemli olan diğer bölgeler. Farklı farklı bölgeler. Çünkü burada tek bir insanlar durmuyor. Üst kısımlarda bekleyenler var, rehberler var. Yani burayı gizli girsek bile üst kısımlarda bizi yakalayabiliyorlar. O yüzden ben gelip dedim bir yüz yüze bir görüşeyim. Ona göre bir onay alayım.
Olursa olur, olmazsa sıkıntı yok. Ancak ister istemez insanın modunu düşürüyor. Niye diye soracaksanız çünkü biliyorsunuz. Buraya kadar geliyoruz. Geldikten sonra bize bu tür yaklaşımlarla bulunuyorlar. Ve biz de bir şey diyemiyoruz. E, tabii beş parmağın hepsi bir değil. E, bazen kendi çaplarında da haklılar. E, çünkü diğer turistlerin maddi açıdan durumları iyi olduğu için profesyonel değiller. Profesyonel olmadıkları için de sağlık sorunları yaşayabiliyorlar. Sakatlanabiliyorlar, sıkıntı yaşayabiliyorlar. E bizler de işin artık amatörünü geçip profesyonel hale döndüğümüz için insanları, buradaki insanları özellikle anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Ha, gönül isterdi girelim. Bilmiyorum, bekle falan diyorlar ama hiç umudum yok o tarzda. Ha, durum böyle yani. Orman adamı olduk biz de, ne yapalım? İzin vermediler, etmediler. Biz de sessiz sakin dönüş güzergahına geçtik. Evet, gençlere bakın, gençlere. I'm in open at YouTube. YouTube, YouTube.
YouTube.
YouTube, yes, yes, yes.
Oh, yes.
Where are you go?
Uh, Pengubengan.
Yeah?
Pengubengan.
Pengubengan.
Hai.
Oh, so good, so good. Ya <laughs> o kiloluyu gördünüz mü? Ya o tombik var ya, tombik. O makaraydı ya. <laughs> Okay, YouTube, okay. Şimdi size çok sürpriz bir bölge göstermek istiyorum. Yer göstermek istiyorum. Bin yıllık bir tarihi efsanevi bölgeye geldik. Tapınağa geldik. Bin yıllık tapınak. Rehberlerle, turistlerle ilgi çekici bir nokta. Güzel. Bakeşi bölgesi köyünün içinde zaten. Büyük bir etap. İçeri kısımlar da var maalesef. İçeri kısımlar kapalı. Ancak rehberler burada konuşmalar yaparak gelen turistleri bilgilendiriyorlar. Birkaç kısım size göstereceğim. Daha sonra rotamıza devam edeceğiz. Şimdi şöyle figürleri görüyorsunuz. Figürlerden ziyade bölge hep böyle ağaçlarla, fidanlarla yeşillenmiş. Ancak eski tarih yapısını nasıl anlayabiliyoruz? Tabii benim direkt hissettiğim taşlardır. Ve taşların ince uç noktalarında artık oluşan yosunlar.
No, no, no.
Me too. Me too. Me too. <laughs> Okay, speak. What's your name?
My name is Nyoman Mudayasa from Besakih.
Huh? Okay, okay, okay.
Hmm.
Where are you going?
Very good. I am going to home. Mm, I go to home.
Yes, you helped me. Thank you so much.
Yeah.
<laughs> Hadi let's go.
Hmm, okay. Hmm.
Yoman Colin.
From Besakih.
Evet.
Hmm. That my Gilang Gilang.
Çocuğu Gilan ve eşi Yuman.
It's my wife. It's my wife Nyoman, Nyoman, Nyoman. Sayang. Oh.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Yeah.
Terima kasih.
Thank you.
Terima kasih.
Thank you.
Terima kasih. Thanks so much Kadek.
Yeah. Okay, man.
Kafayı yemiş. <laughs> Your mask so good. Görüyor musunuz tarihi eseri? O zamanlar insanların ne emekle uğraş verip yaptığı sanatsal, kültürsel bir değer. Kalıcı olması harikulade. Bizim orada olsa kırar atarlar. I'm in start videos. I mean just walk, working travel. So helped me.
Yeah. Yeah.
So for coffee, so for food.
Okay.
Thank you so much.
Yeah. No problem. Yeah.
So tonight I am in uh, here sleep.
Okay. Okay.
Thanks so much. What is your name, mom?
Yeah. Nyoman.
Yoman.
Nyoman. Ketut.
Katut.
I am Tisa.
Your sister, yeah?
Yeah.
Yeah, be, face and the same same.
Yeah. <laughs> Yeah.
I understand, I know. Thank you so much. Terima kasih.
Yeah. Okay. Thank you.
You're welcome. I will share it YouTube.
Yeah. Okay.
Okay. İşte hayat böyledir. Bir umutsuzluğa kapılırsın, modun düşer, bir şey yapmak istersin ve daha sonra akışına bırakınca son dakikalarda güzel ailelerle tanışırsın. Ve bu güzel insanlar sana motivasyon katarlar. Bu gece de uyuyacağım bölge burası ve burası da benim nasibimmiş. Çok güzel yaklaşımlarda bulundular sağ olsunlar. Bali'nin kahvesi meşhur. Kahvesini içtim ve bir yemek ikram ettiler. Akabinde uyuyacağım bölge de şu an oturacağım bölge. Gece doğru serin oluyor. O yüzden ben montu şimdiden giymeye başladım. Ve tabii ben bu temiz havanın uykusunu almadan önce ne yapıyorum? Videoyu sonlandırıyorum. Size de izlemek, beğenmek, yorum atmak düşer. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Semoga Tuhan memberkati Tuhan dalam perjalanan kemana-mana, dimanapun Tuhan berada. Semoga Tuhan memberkati. Dalam lindungan beliau, Tuhan akan berjalan lancar dan mulus. Walaupun Tuhan ada di hutan, di jalan, semoga banyak ada yang menolong Tuhan. Amin ya Rabbal Alamin.
Amin.
Om Santi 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 Om. Sleeping here, ya. It is sleeping from here.